iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Fenerbahçe Avrupa heyecanına Şampiyonlar Ligi playoff turlarıyla başlıyor, ancak ikinci elemede Spartak Moskova'ya iki bir ve bir birlik skorlarla eleniyordu. Şampiyonlar Ligi'nden elenen Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'ne direkt grup aşamasından katılıyordu. Fenerbahçe ilk maçını evinde Marsilya ile oynayacaktı. Ve bu maç o an hiç kimse bilmese de Alex de Souza'nın Fenerbahçe formasıyla son Avrupa maçıydı. Marsilya ise Ayew ve Valbuena ile etkili hücumlar yapan güçlü bir takımdı.
Maçı Ivan Bebek yönetiyor Hırvat Futbol Federasyonu'ndan ve karşılaşmaya konuk ekip Marsilya başlıyor. Ceza sahası çizgisine paralel orta, İçeriden mi çıktı? Gözler yardımcı da kıpırdamadı. Taç. Valbuena yerden ön direğe. Ayew'den önce Volkan. Tekrar Caner. Şimdi Caner'in önü boş. Attı onun önüne. Çapraz vurdu ve gol! Gol! Perde açıldı. Caner de açıldı. Remy tehlikeli top. Direkten dönüyor. Etkili geldi Fenerbahçe, kafa ve gol! İki oldu, Alex attı. Alex attı, iki oldu. Fenerbahçe iki, Marsilya sıfır. Gol Alex!
Sert bir şut Gökhan çizgide. Bekir çıkardı. Valbuena yerden verdi, aldı, penaltı noktasında golü attı sonunda. Valbuena verdi, aldı, topu ağlara gönderdi. sekiz dakika var, fark bire indi Valbuena'nın golüyle iki bir. üç puana saniyeler var. Altı pasa geldi top ve ağlarımıza gitti.
Fenerbahçe son dakikada yediği golle evinde çok önemli bir iki puan bırakıyordu. Almanya deplasmanına Mönchengladbach maçına çıkacak Fenerbahçe'de artık alınacak bir mağlubiyetle grupta şansımız iyice zora girecekti.
Dikkat edin, dikkat edin.
Kaleye doğru. De Jong golü attı. İşareti verdi hakem. Christian gol! Gol! Mönchengladbach şimdi sustu. Fenerbahçe gol diye bağırıyor. Christian gol diye bağırıyor. Maçta durum bir bir oldu. Meireles kaleye baktı. Meireles vurdu, gol!
İyi vurdu.
Koçum benim!
Nefis bir gol.
Meireles! Meireles! İşte bu değerli seyirciler, işte bu! Fenerbahçe Almanları susturdu. Caner hareketlendi önünde.
Çok iyi top aldı. İyi kötü oldu.
Christian Schade, Caner Kayt'a doğru.
Oldu, oldu.
Gol!
Oldu.
Bitirin şunların işini. Bitirin. Kayt.
Evet.
Üçüncü gol. Kayt.
Nefis. Pis top kes.
Volkan dikkat, gol.
Yani yüklendirmeyeceksin rakibi. İki bek çıkmaz böyle Avrupa maçlarında. Çıktığın zaman ters kademede olmazsın.
On numarada bomboş kaldı. Kayt.
Şimdi bak maç bitebilir burada.
Kayt kendini gösterdi.
Ver ver.
Krasic.
Evet. Bitebilir maç.
Kayt'ın önüne. Kayt ortaya.
Bitti maç.
Hadi gol! Gol! Christian Baroni.
Fenerbahçe müthiş bir oyunla güçlü rakibini evinde dört iki yenerek grupta ikinci sıraya yerleşiyordu. Şimdi ise rakip tam bir kapalı kutu olan A E L Limassol.
Başarılar Fenerbahçe'ye. Maç başladı. Miguel nefis Bir kurtarış Volkan'dan. Karşı karşıya Volkan. Volkan. Kayt aldı önünde. Kayt yerden dışarıya. Christian. Bir kafa gol! Egemen, Egemen, Egemen. Fenerbahçe taraftarı ayakta. Egemen arkadaşlarının yanında. A E L sıfır, Fenerbahçe bir. Egemen.
Güney Kıbrıs ekibi Limasol'u tek golle geçen Fenerbahçe, aynı takımla bu kez Kadıköy'de karşı karşıya geliyordu.
A E L Limasol maça başladı. Christian, Gökhan, Kayt aldı. Kayt kalıyor gol! Kayt, Kayt, Kayt. Fenerbahçe, Fenerbahçe bir sıfır önde. Kayt'ın golü. Christian! Kayt geldi. Pas Gökhan'dan. Christian Sol. Topu kontrol etti. Sol. Musa Sow. Sol. Sol şov yaptı.
Muhteşem futboluyla rakibini yine yenen Fenerbahçe, grupta beş puan farkla liderliğe yükseliyordu.
Marsilya Fenerbahçe mücadelesine hoş geldiniz.
Beşinci maçında Fransa'ya, Marsilya deplasmanına giden Fenerbahçe, alacağı bir puanla son maç öncesi gruptan çıkmayı garantileyecekti.
Maç başladı. Atkinson işaretini verdi. Christian Mandanda çift yumruk. Duvar pasıyla gol tehlikesi Andre Ayew. Christian Baroni. Birinci direk orta. Röveşata gol! Velodrom'da gol! Marsilya'da gol! Çevirdi topu. Ayew. Andre Ayew.
Şehru. Bir kafa Volkan. Andreev. C grubu lideri Fenerbahçe.
Grupta Marsilya'yı yenerek Fenerbahçe hem ilk maçtaki intikamını alıyor, hem de bu galibiyetle son maç öncesi grupta liderliğini garantiliyordu. Son maçta evinde Mönchengladbach'la oynayan Fenerbahçe, liderliğinin garanti olmasıyla maçı çok fazla sıkmıyor ve mağlup oluyordu. Son otuz iki turunda Rus temsilcisi Bate Borisov'la eşleşen Fenerbahçe'yi Rusya'da eksi on derecelik bir soğuk bekliyordu.
Şansı bol olsun Fenerbahçe'nin. Bir faul ve sarı kart çıkacak Raul Meireles'e. Kırmızı kart. Raul Meireles kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. Yani biraz ağır olmadı mı diyoruz. Pavlov, Pavlov, Volkan.
Bu zorlu maçtan avantajlı çıkan takım Fenerbahçe oluyordu. Bu maç öncesi Marsilya deplasmanında Fenerbahçeli taraftarların karıştığı tribün olayları yüzünden Fenerbahçe'ye bir maç seyircisiz oynama cezası verilmişti.
Kadıköy'de sessiz gece amatör gecesi olsun. Maç başladı. Fransız hakem kırmızıyı gösterdi. Kaleci Gorbunov çıktı. Sol. Hakeme baktım, verdi. Verdi. Fransız hakem penaltıyı gösterdi. Christian, Christian. Fenerbahçe bir sıfır önde. Debo geriye. Sol. Sekti direkten döndü. İkinci pozisyon Salih. Direkten dönüyor Christian. Tur Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe bu sessiz gecede turu zor da olsa geçip son on altıya kalıyordu. Ancak maç esnasında stadyum dışından saha içerisine paraşütle atılan meşaleler sebebiyle UEFA Fenerbahçe'ye bir kez daha seyircisiz oynama cezası veriyordu.
Son on altıda Viktoria Pilsen takımıyla eşleşen Fenerbahçe, seyircisiz oynayacağı rövanş maçı için avantajlı bir skor arıyordu.
Direkten döndü. Atak sürüyor. Volkan kapatmak istedi. Top çıktı. Ceza sahası içi inanılmaz anlar. Bu topla çıktı. Gökhan. Ceza sahasında bir kafa kaleciden döndü. At bunu. At bunu. Gol. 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 seksen bir dakika bekledik bu golü.
Bu çok zor deplasmandan bir sıfır galibiyetle dönen Fenerbahçe için artık çeyrek final çok yakındı.
Alman hakem oyunu başlattı.
Yapılması gereken en az bir beraberlik, gollü mağlubiyette ise Çek takımı tur atlayan taraf olacaktı.
Ziegler baktı. Caner kaleye, kalecinin üstüne. Ceza sahası içi. Christian çevirdi. Kayt'ın yanından geçti. Gol! Salih, genç Salih attı. Genç Salih attı. Fenerbahçe bir sıfır önde. Ceza sahası içinde Caner. Ortada Kayt. Topla buluştu karşı karşıya. Kayt! Ortaya doğru geliyor. Top dışarıya. İnanılmaz. Volkan ama Pilsen golü attı. Darida'nın sevinci. Volkan yumruğu vurdu. Kaleci de çıktı.
Fenerbahçe seyircisiz oynadığı maçta rakibini elemeyi başarmıştı. Şimdi ise çeyrek finalde rakip güçlü İtalyan ekibi Lazio.
Avrupa Ligi çeyrek final ilk maçı. Fenerbahçe maça başladı. Ceza sahası içi Marchetti uzandı. Direkten döndü. Direkten dönüyor top. Tekrar Christian, faul. Faul. Oazi ikinci sarı, kırmızı çıkacak, çıktı. Kırmızı kart. Lazio on kişi. Şimdi pas. Meireles direkten dönüyor, inanılmaz. Direkler bu akşam istemiyor sanki. Direkten dönüyor top. Gökhan ortaya doğru dışarıya. Meireles tekrar kaleye Marchetti. Meireles tekrar kaleye baktı. Yine vurdu Marchetti.
Tekrar Caner. Elle oynama, elle oynama itirazı. Yardımcı hakeme baktı, verdi. Penaltı. Çizgi hakemi ve yardımcı köşeye doğru yöneldiler. Ve hakem penaltıyı verdi. Webo, İskoç hakem işaretini verdi. Webo geldi, Webo attı golü. Gol Webo. Webo Kadıköy ayakta, Kadıköy ayakta, Kadıköy ayakta. Webo, Fenerbahçe bir, Lazio sıfır. Caner kaleci uzandı, marketi gol! Gol! Kayt! Kayt imzayı attı işte böyle Kadıköy'de. Kayt'ın golü, Fenerbahçe iki, Lazio sıfır. Fenerbahçe'nin gecesi.
Fenerbahçe muhteşem oynadığı maçta Lazio'yu iki sıfır yenerek ikinci maç öncesi büyük bir avantaj elde ediyordu. Üstelik Fenerbahçe'yi İtalya'da bekleyen başka bir avantaj da Lazio'nun bu maçı tribün cezası yüzünden seyircisiz oynayacak olmasıydı.
Hakem işaretini verdi, oyun başladı. Şut pozisyonu Volkan. Ederson ve Volkan. Candreva bir kafa. Lulic. Salih kontrol etti Kayt'a. Webo döndü sola doğru. Caner sakin hareket, Caner gol! Caner Lazio'yu yaktı.
Fenerbahçe güçlü rakibini eleyerek yarı finale kalıyordu. Artık UEFA Kupası'na sadece iki takım kalmıştı. Yarı finalde ise rakip Benfica'ydı. Muhteşem maçlar çıkararak son dört takım arasına kalan Fenerbahçe'de artık tek bir hedef vardı: finale kalmak.
Benfica mücadeleye başladı. Kayt ortayı yaptı, bir kafa direkten. Direkten dönüyor ahlar vahlar arasında. Christian bir kafa Egemen'den kucağına. Sağda Kayt tekrar Gökhan'a. Ceza sahası için penaltı. Ver penaltıyı, verdi. Verdi penaltıyı. Mazic, Mazic penaltıyı verdi. Tribünler ayakta. Heyecan içinde Christian Baroni. Allah'ım direkten dönüyor.
Meireles kaleye vuruyor, Artur yine çıkardı. Fenerbahçe kaleyi bombaladı adeta ama olmadı. Ceza sahası içi yine. Şimdi pas, Kayt döndü. Vurdu, direkten döndü. Ne oluyor bu akşam? Ne oluyor, inanamıyorum. Kale sahasının üstü. Ters bir kafa, kaleye doğru vursun, gol olsun. Hakeme baktım, hakeme baktım, hakeme gol! Gol! Hakem golü verdi. Egemen, bu golü öyle bekliyorduk ki, öyle bekliyorduk ki değerli seyirciler. Nihayet oldu. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Fenerbahçe inanılmaz pozisyonlar harcadı, penaltı kaçırdı, belki de farkı kaçırdığı maçı bir sıfır galibiyetle bitiriyordu. Finale artık tek maç kalmıştı. Portekizlilerin cehenneme döndürdükleri statta eğer Fenerbahçe bir gol bulabilirse Benfica'nın üç gol atması gerekiyordu.
Final yolu için mücadele başladı. Perez. Lima. Ceza sahası içi. Gaitan. Dakika dokuz. Sola doğru. Caner. Elle oynama beklentisi devam. Hakem penaltı. Fransız hakem yardımcısına baktı. Yardımcısı penaltıyı gösterdi. Geliyor gol! Gol! Sustular! Sustular! Kayt golü attı. Sustular. Cardozo. Cardozo bu kadar boş bırakılmaz. otuz beşinci dakika. Volkan'ı açtı. Hakem oyunu durduruyor. Gökhan sakatlandı, hemen sağlık görevlilerini çağırdı maçın hakemi. Cardozo. altmış altıncı dakika Cardozo.
Fenerbahçe her şeyini ortaya koyduğu maçta yaptığı inanılmaz hatalarla karşılaşmayı üç bir kaybetse de Fenerbahçe taraftarı UEFA Kupası'nın ucundan dönmüş olan bu efsane takımı bir daha asla unutmayacaktı.